Şairin dediği gibi bisiklet özgürlükse <laughs> özgürüz ikimiz de. Şair boşuna dememiş. Sana dün bir tepeden baktım İstanbul diye. Şu bulut denizinin güzelliğine bakar mısın? Yine çantayı doldurduk. Spil'e karnımızı doyurmaya gidiyoruz. Hafta sonu evde durmuyoruz. Evet, bisiklet yine bizi Spil'in 1500 metresine getirdi. Yine ateşimizi çaktık. Yine kara çaydanlık çayını yaptık. Bu hafta yine irmik helvası yaptım. Akşama mantar olabilir. Barbunya var. Makarnam var. Yine gözleme yapacağım. Lorlu pırasalı olacak bu hafta. Darı patlatacağız yine. Türk İş kahve var. İrmik helvasını biraz daha fazla yapıyorum. Demek ki çok yorulmuşum. Arkasına gözlemeyi bağlayacağım. Hadi afiyet olsun. İrmik helvamızı porsiyonladık, tabaklara aldık. Şimdi gözlemenin hazırlıklarına başlıyorum. Pırasaları tak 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 şu tepside doğrayacağız bakalım. Evet, gözlememizin içi kavruluyor. Pırasa mantarlı yapalım hadi gözlemeyi. Bir taraftan da burada barbunya için hazırlıklara başladım. Şimdi bunları tak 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 doğrayalım. Hemen gözlemenin içinin arkasına barbunya yemeğini bağlayalım. Üstüne de makarna çakacağız. Gözlemenin içini kavurduk. Kenara soğumaya aldık. Ve barbunya yemeği için startı verdik. Soğan biberlerimiz kavruldu. Şimdi barbunya ile bütünleşme zamanı. Hadi bakalım. Bu duymuş olduğunuz ses barbunyanın sesi. Odun ateşinde ardıç odunundan lezzetini alıyor. Of, kokusu da buraya kadar geldi. Barbunya tamam. Fıstık gibi oldu. Şimdi yanına makarna yakışır. Makarnayı ben önce biraz kavuracağım. Ondan sonra sıcak su hazır. 10 dakikada Beşiktaş. Akşam yemeği hazır. Yemeğimiz, makarnamız, tatlımız. Tatlıyı çam fıstıksız ve tarçınsız lütfen yemeyiz yani. Gün geceye döndü.
Artık gökyüzü hazırlıklarını yapıyor. Bir taraftan dolunay çıktı. Karanlık bir yerdeyiz, ormandayız. Ama az daha sabredin. Şimdi size güzel bir manzara yavaş yavaş gelmeye başladı. İzlettireceğim. Fazla da ses çıkarmayalım. Çünkü burası kurtların ini sayılabilir. Aşağıda kanyonlar var. Kurtlar o kanyonlarda gündüz uyuyorlar. Gece de yayılıma çıkıyorlar. Genelde burayı kullanmıyorlar. Kanyonun içinden, şu dağın arkasından çıkıyorlar yayılıma da belli olmaz. O kurtlar benim kokuma yabancı. Bir taraftan da domuz geçtim gelirken. Domuz bana hört mört falan yaptı. Ona bakıyorum. Atlar da kalıyor burada. Burası çok milletli, çok uluslu, çok çeşitli bir yer. Sonra Ahmet Spil'e gittin, bize İzmir Körfezi'ni izlettirmedin demeyesin. Gördüğün gibi hava şahane, açık. Şehrin ışıkları 10 numara 5 yıldız. Harika bir gün batımı kızıllığı var. İzmir Körfezi harika. Şu iki yıldıza konsantre olmanızı istiyorum. Bu aralar bunlar popüler. İki gezegen üst üste gelmişler. Şahane kareler veriyorlar. Fotoğrafçılar hep bunlara yığılıyor bu aralar. Bir taraftan da başka notlar vereyim. Şimdi ormanda gece ben alışkın olduğum için korkmadan yürüyorum tabi. Hangi hayvan ne zaman zarar verir vermez biliyorum. Aklınızda bulunsun. Gece bilmediğiniz yerlerde hayvanların kokusunu alamıyorsanız, ki alamazsınız, bu tecrübe ister, işemeyin. Özellikle hayvanların çiftleşme zamanı ve doğum zamanı bu sizin idrar kokunuz hayvanları tahrik eder. Benim alanıma düşman girdi diye şey yapar ve anında size dalar. Hiç affetmez. Ona göre özellikle gece her yerde böyle işemeyin. Hayvanları değerlendirmeyin. Tamam. Spilin üzerinden uçak geçiyor. Her zaman görüyoruz. Manyetik alan falan onlar şehir efsanesi. Gene Spil Atlantis de şehir efsanesi. Bu gece ayın etrafında halka var. Telefon algılayamıyor ama ben gözümle net bir şekilde görebiliyorum.
Bir gece yürüyüşü sonrası çadırıma döndüm. Kütük oturtturmuştum. Kütük alev almış. Çay ısınıyor. Siz şu anda göremiyorsunuz. Ama ay ışığı var. Ve her taraf gündüz gibi. Telefon bunu algılayamıyor ama muhteşem, her yer böyle gündüz gibi. Bayılıyorum böyle gecelerde kampta olmaya. Bir darı patlatalım artık. Yakışır. Oh oh, gece koyduğumuz kütük hala şey yapmamış. Şimdi hemen kara çaydanlıkları göreve davet ederiz. Üstüne de gözlemeleri atıveririm şuraya. Of, hadi afiyet olsun. Çok güzel böyle kış cıvıltılı bir günaydın Spil Dağı'ndan. Bundan daha güzel bir günaydın olabilir mi? Kuşlar yeni günü karşılıyor. Onların sesleri de bize moral oluyor, doping oluyor, günaydın oluyor. Su kaynağı burada. Şimdi Pınar'dan kara çaydanlıkları doldurup hemen ateşi üfleyip kahvaltı olayına giriyoruz. Çay demleniyorken bir taraftan da gözlemenin hazırlıklarına başladım. Yufkalar çok dandik çıktı. O yüzden uydur kaydır bir gözleme oldu. Açılmıyorlar. BİM'den sakın herhangi bir şey, daha doğrusu marketlerin hepsinden herhangi bir şey almayın. Çok pahalı fiyata çok dandik şeyleri satıyorlar. İşte yufkamızın mantarlı pırasası, zeytinyağısı, baharat miksi, tuzu. Şimdi kıvırıp şöyle bir hale forma getirip közün üstüne atıp afiyetle yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun. Aranızda pırasalı ve mantarlı gözleme sevmeyen var mı? Zeytinyağı lezzet veriyor. Baharat tadını çıldırttırıyor. Tuzu benim istediğim gibi bol tuzlu. Ardıç odunu ateşinde. Of, kokusu buraya kadar geldi. Gözlemeler pişti. Pişmeye devam ediyor. Bütün cihana yayıldı. Spil'in bizim beygirleri de kokuyu aldı. Hemen yaklaştılar. Abi bize yok mu diyorlar da dur bakalım, önce biz bir karnımızı doyuralım. Battal boy yaptım. Bana da yeter, onlara da. Hadi gelin şu atlarla bir röportaj yapalım. Yılkı atı deniyor onlara. Siz de merak etmişsinizdir. Yılkı atı gece gündüz orada bulunan demekmiş. Niye böyle bir isim vermişler? Kim vermiş bu ismi? İlginç. Yani öyle oluyorsa gece gündüz ben de dağdayım. O zaman ben de Yılkı Ahmet'im oluyorum. Ha? Ve darı patlatmaya karar verdim.
Dök dök bol olsun. Dök Ahmetciğim, dök bol olsun. Cimrilik yapma, dök. Heh. Üstüne tuzunu da atalım. Dök Ahmetciğim dök. Tuzlu lazım bize. Oh. Oh ulan. Odun ateşinde. Patlamış mısır. Tabii biz Manisalılar bizim köyde darı deriz. Kurtlar bir ay sonra yavrulamaya başlayacaklar. Bu bulunduğum bölgede inler var. Bu inleri de kurtlar yuva olarak kullanıyor. Hani ben hiç kurt yavrusu görmedim, amanın ne sevimli şeydir onlar öyle diyen varsa, kurt yavrusu görmek isteyen varsa Nisan'da beklerim. Spil, Yunak, Demirci mevkisine kurt inlerine girmeye, kurt yavrusu sevmeye beklerim. Tabi tapan sıkıyorsa. Ekmekler! Kızarmış ekmekler! Aranızda kızarmış ekmek sevmeyen var mı? Dün menü hazırdı. Barbunya makarna, tarçınlı irmik helvası. Bugün yanına dünden aldığımız bayatlayan ekmekleri kızartıverdik. Akşam yemeği hazır. Gün batarken böyle kızıllık veriyor kampımızın <laughs> penceresinden. Yine gün biterken dolaşmaya çıktım. Şimdi 2-3 saat dolaşırım ben. Özellikle şu vadilerin içini kullanıyorum. Çünkü özellikle kurtlar ve yaban hayvanları bu vadileri yayılım için kullanıyorlar. Yırtıcı hayvanlar şimdi şu saatlerde saatin kurma kolunu çevirdi, aktif oldular. O yüzden bu vadi içinde onlarla karşılaşma şansımız var. Rüzgarın da esiş yönünü takip ederek kokumu onlara vermeden onlarla karşılaşabilmek için çaba sarf ediyorum. Bakalım. Belki belli mi olur, bir kurt denk geliverir. Tabii kurt dediğim sürüsü. Merhaba birader. Çak bir beşlik yapıveririz. Her bölgenin kendi atları, at sürüleri var. Burada da böyle 3 hayvanlı bir sürü var. Bu vadide eskiden büyük bir sürü vardı. 8-10 hayvanlı. Bunları bilmiyorum dağılmış. Ya kurt saldırdı ya da bir şeyler oldu. Bir taraftan da havaya bakarsan yağmur toparlanıyor, bulutlar. Az sonra inecekler.
Çaylar. Anlatın bakalım. Siz şehirde yaşayanlar. Şu anda gecenin bir yarısı ben ateş başında çayımı yudumlarken siz Instagram'dan story mi okuyorsunuz? Twitter'dan tweet mi atıyorsunuz? Neden böyle şehir hayatımızı kolaylaştırırken insanları yozlaştırıyor, radikalleştiriyor, artistleştiriyor? Şehirde kalmayınca insan kendine geliyor. Huzur hakikaten buluyorsun ya. Şehire iniyorum tekrar insanların arasına. Allah kahretsin diyorum. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Atlar bana kızıyor mu? Yoksa iletişim mi kuruyor? Anlayamadım. Geldi bağırıyor duruyor at. Değişik bir hava, ambiyans oluştu. Dolunay bu gece çıkmadı. Sisten dolayı. Sis var ama her tarafta ışık var. Yani normalde siste göz gözü görmez. Atlar da muhtemelen sisten tedirgin olup bana yanaştı. Ve yaptığı kişneme merhaba kişnemesiydi birbirlerine. Sürüye birisi girdiği zaman o şekilde kişniyorlar. Daha önceki tecrübelerime dayanaraktan söylüyorum. Bu sis çok değişik bir sis. Atları tedirgin etti muhtemelen. Çünkü siste göz gözü görmez. Ama şu anda net bir şekilde her şeyi seçebiliyorum. Tabii benim gözlerim gece iyi görüyor. Onun da etkisi var. Çok değişik, çok acayip bir sis. Hani böyle değişik şeyler hep depreme yorumlarlar ya. İnşallah öyle bir şey olmaz. <laughs> Yağmur başladı. Çadıra girmek zorunda kaldım. Çadıra girince de uyku tulumuna girmeden olmuyor. Hava aslında soğuk değil. Sıfırın altına inmedi. Ama yine de çadırda uyku tulumuna girmeden duramıyoruz. Uyku tulumu nasıl bir yerdir merak edenler için alalım bu videomuzu. Yumuşak, sıcacık bir yer. Tabii benim en çok geceleri sevdiğim gökyüzünü, yıldızları izleyerek sabahlara kadar uyumamak. Ama maalesef yağmur bu gece müsaade etmedi. Olsun, yine de uyku tulumu konforlu. Şimdi açacağım telefonu. 300-500 böyle uyku tulumunu diskoya çevireceğiz.
Saat 7 oldu. Gece bahsettiğim o garip sis hala kalkmadı.
Şimdi sabah da ben böyle bir saatlik, 2 saatlik güneş çıkana kadar gezinti yaparım. Yine bu saatte de hayvanlar artık yaylımdan evine dönüyor, yırtıcılar. Vahşi hayvanlarla karşılaşma şansımız yüksek oluyor. Hani şehirde, medeniyette yaşamayan insanlar hem sporcudur, zamanında yatar, erken kalkar, hem de beceriklidir. Çünkü beceri kazanmak zorundadır. Doğada hayatta kalmak kolay değildir. Her ne kadar şu an teknoloji bize birçok imkan vermiş olsa da şartlar zor. O yüzden becerikli olmak zorundasın. Sağlıklı olmak zorundasın. Sporcu olmak zorundasın. O yüzden doğada kalan beceriksiz ve sağlıksız insanlar göremezsiniz. Dağcılar hep artisttir. Ne beceri vardır, ne sağlık vardır. İşin havası vardır doğada yaşamayan dağcılarda. Birazcık dürttük, biraz okus pokus ve yeni günün ilk ateşini böylece yakmış olduk. Sis bakalım dağılacak mı bugün? Şuraya bakar mısın? Çaydanlıklar yanacak. Oh ulan, sapı yanmasın da bir çevireyim. Bugün yumurta ekmek yaptım. Yanına da bir şöyle domates püresi yakışır dedim. Bandıra bandıra yiyeceksin o ekmekleri. Zamanlama da çok güzel oldu. Kahvaltıyı bitirdik. Yağmur hızlandı. Şimdi son bardak çayı elime aldım. Göl var yakınlarda. O göle doğru gidiyorum. Hani çok öyle ağım şağım olmasa bile yine de iyi bir yağmur atıyor. Vallahi saklanmak zorunda kaldım <laughs> ağacın altına. Dinerse devam edeceğim. Dinmezse eyvah ki eyvah ne ıslandık. Yağmur sulu kara çevirdi. Böyle devam ederse gece bu kar tutar. Saat şu anda 2'ye falan geliyor. Gece inşallah kar topu oynayabileceğim. Hadi bakalım. Yağdır Mevlam kar. Saat 2.30. Sulu kar baya baya kara çevirdi. Bir saat içinde falan tutmuş olur. Saat 5. Kardan adam yapacağız derken güneş açtı. İyi mi? <laughs> Bak sen şu işe. Değişik bir gün oldu. Yağmur, kar ve güneşi. Hani gör de inanma.
Daha 2 saat önce lapa lapa kar yağıyordu. Şimdi güneş açtı. Tabi hala yağmur tehdidi var. Bakalım gece ne olacak? <laughs> Kar yağdı dedik ya. Gör de inanma işte. Ya Dede Dağı'na Spil'in kar tutmuş. Şair boşuna dememiş. Sana dün bir tepeden baktım İstanbul diye. Şu bulut denizinin güzelliğine bakar mısın? Hey yavrum hey! Bütün gün yağdı. Şimdi ise hayran bırakıyor. Harika ya. Dağın havası da harika. Endamı da harika. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Maalesef tekrar insanların arasına dönüp <laughs> kirleneceğiz. Hani dün gece İzmir Körfezi'ne bakmıştık ya. <laughs> Bugün de gündüzüne bakıyoruz. Dün ekstrem bir manzaraydı. Bugün de yine ekstrem bir şekilde bulut denizinin içinde İzmir Körfezi'ni izlettiriyorum size. <laughs> Henüz ay görünmüyor ama birinci yıldızı gördüm orada. Batı tarafı açık. Böyle. Bu tarafa döndüğümüz zaman ayın tam şuralarda olması lazım. Derken ayı da gördük. Ay dede gösterdi kendini. Kerata. İyi, bu gece yağmur olmayacak. Sabah bakalım nasıl olacak. Günaydın. Dünkü yağmurlu karlı havadan sonra bugün güneşli bir güne uyandık. Tabii yüksek rakımda olduğumuz için haliyle sis var. Pınar'a su almaya geldim. Güneş şöyle doğdu. Bakalım inşallah hemen hızlı bir kahvaltı yapıp ıslanmadan şehire inebileceğiz. Ve yedik içtik. Keyfimizi aldık. Medeniyete dönüş yolunu tuttuk. Şimdi önce Manisa'ya sonra İzmir'e bir 5 saat yolum var.
Bir taraftan da görüyorsun yağmur atacak. İnşallah az yağmur yeriz. Maalesef medeniyete, insanların arasına karışmaya geri dönüyoruz. Gördüğün gibi dün yağan karın esameleri yolun kenarlarında var. Ama genel olarak tutmadı tabi bu kar. Yalnız keyifli. Bir taraftan da ufak notlar vereyim. Şu gördüğün yer, buraya yamaç paraşütü pisti yaptılar. Karlık Tepesi. Kırgebe olduk diyor ormancılar da. Ormancılar masa başında oturup bedavadan maaş kazandığından hiçbir yeri bilmezler. Burası Karlık. Hikayesini anlatayım. Manisa'da soyadı Karcı olan aileler var. Bu aileler eskiden meslekmiş karcılık, buzculuk. Güzün gelip kar kuyularını açarlarmış. Kar yağar dolarmış. Sonra yazın gelip o kar kuyularından Manisa'ya buz indirirlermiş. Bu yüzden bu aileler Karcı soyadını almışlar. Böyle bir meslek var. Böyle bir şey varmış yani. Bu Karlık Tepesi'nde Manisa'da hala kar kuyuları durur. Şairin dediği gibi bisiklet özgürlükse <laughs> özgürüz ikimiz de. Manzaraya bak be. Az önce İzmir'i görmüştük. Şimdi Manisa'yı görüyoruz. Şahane. İşte maalesef şu dumanların, sislerin içine, medeniyete ineceğiz. İniyoruz. Az kaldı. Ve işin en alencilengirli yerine geldik. Dumanın içine girdik artık, sisin içine. Balatalar da ıslandı, ötüyor cücük cücük. Kurtlar çok ilginçtir. Buralara kadar iniyor.